Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kitaplığımı Cadılar Bayramı'na özel süslüyorum. Açıkçası e, neden video gelmedi derseniz normalde maraton videosu çekmek istiyordum ama varislerim, e, Lordlar ve varislere başladım arkadaşlar. Başı kırk sayfası falan beni hiç sarmadı. Ama derseniz sonra kitap açılıyor, bayağı bir sarıyor derseniz. Çünkü serin komple bende var. Okumaya tekrardan başlayacağım. Düşmanlar maratonu yapacaktım. Ee, kitapta yüz seksen iki sayfaya geldim, maraton çekmedim. O yüzden kaldı yani maraton videoları. O yüzden ben de kitaplığımı bu e, Cadılar Bayramı'na özel süsleme o kadar çok istedim ki size anlatamam. Şimdi nasıl süsleyeceğim, hemen süslere geçiyoruz. Yani çok bir süs almadım. Yani birazcık, çok azıcık var. Yani dört beş tane var ama bence güzel duracak. İlk olarak e, şeker kapları var, böyle bal kabağı. Bunların içine mum da koyabilirim aslında. E, şeker de koyabilirim. Ama ben şeker koyacağım. Aslında içi yansa böyle mumlarla daha güzel durabilir. Ona bakacağım. Sonrasında şöyle ipli iskeletlerim var. Bunları yine asacağız aynı şekilde. Sonra şöyle yine asmalı yarasalarım var. Bunları ipe dizip asacağız. Son olarak şöyle iskelet ellerim var. Bunlar ışıklı. Bunları çok sonradan gördüm. Yanıcı şöyle duruyorlar. Böyle yakacağız. Bunu hem bu kitapta asmayı düşünüyorum. O zaman ben hemen süsleyeyim. Sonra size finalini göstereyim. Evet, biliyorsunuz Cadılar Bayramı için süsleyeceğimi <laughs> söylemiştim. Aradan bir gün geçti ve ben bugün gösteriyorum. Yani tabii ki de az ama bence öz olup güzel olduğunu düşünüyorum. Hemen size kitaplıkları gösteriyorum. Şimdi ilk kitaplığıma şu şekilde iskeletleri yaptım. Bir de böyle ara ara bal kabaklarını görüyorsunuz. Sonra döndüğümüzde hemen şu yukarıda bizi bir yarasamız karşılıyor. Yarasayı buraya asmayı tercih ettim. Yine bal kabakları ışığı böyle aldım. Çok güzel duruyor. Ve bal kabakları olarak bitiriyoruz. Ve ışık kapandığında da bu şekilde duruyor. Işıklar böyle yanıyor. Şöyle yarasalar ve burayı tekrar göstereyim. Bura pek gözükmüyor ama bu şekilde duruyor.